Helal olsun sana.
Helal sana.
Helal.
Adamsın sen ya. Oradan ona. Abi vur, İsmail vursana.
Ananı sikeyim, gördün mü? Helal oğlum.
Kanka ne bileyim ben.
Dur Batuhan çıkma.
Ben geliyorum.
Ka
Güzel yaptı da.
Ay.
Helal şimdi ilerle. Orada bak bak bak. Yukarıda. Ah.
Beraber çıkalım.
Helal.
Bekleme. Bak.
Aa bak çıktı. Ama bomba gitti.
Helal.
Helal ya. Helal.
Helal.
Sağında
İçeri
Dikkat et, dikkat et.
sağında.
gir, içeri gir, içeri sağında. Vur onu.
Aldın onu. Helalsin Batuhan.
Helal oğlum.
Helal.
Helal İsmail.
Yunus şimdi olsan bana çok çok güzel bir can verebilirdin şu anda.
Arkalamaya geldim.
Sniper işte.
Keşke. Ben arkaya bak.
Tamam sessiz sus sus sus. Tamam Batuhan.
Batuhan gel gel. Ananı sikeyim.
Skin için kafayı yiyor ya.
Birini kaldır, birini kaldırabilirsin Sage.
Ee, nerede oğlum adamlar bende çok uzakta.
Çok uzakta abi.
Ya da kaldırmışsam. Tam kaldırıyor, kaldırıyor.
Burada.
O da hemen yakında, o da hemen yakında.
Düştü.
Ya yandaymış.
Tamam, şeyin orada.
Yanda.
Solda.
Öğrendiniz.
Bak sağında, sağında bak gördün. Çok iyisiniz abi.
Helal oğlum.
Helal olsun, helal olsun.
Van'da size.
Bok gibi oynuyorum ya.
Tamam alırsınız o üçe ikiyi. Tamam o A'daydı. A